Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Yücel Acer'le birlikteyiz bugün. Kendisiyle kısa bir röportaj yapacağız üniversitemizdeki son gelişmeler üzerine. Sayın Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Göreve on sekiz Mart iki bin on beş tarihinde atandınız. Önemli bir günde atandınız ve sekiz ay gibi bir süre geçti. Bu sekiz aydaki gelişmeleri değerlendirmenizi isteyeceğim sizden.
Çok teşekkür ederim. Ee, dediğiniz gibi e, göreve başladığımızın üzerinden yaklaşık sekiz ay geçti. Aslında e, uzunca bir süre geçti. Oldukça yoğun bir süreydi bu bizim için. Tabii ki tatlı bir e, yoğunluk vardı e, başından beri. Halen de o yoğunluk devam ediyor. Bundan da gerçekten büyük bir keyif alıyoruz üniversite adına. E, biliyorsunuz e, üniversite rektörlüğüne talip olmak e, büyük bir iş. Çünkü kafanızda gerçekten yapmanız gereken çok önemli projeler olmalı ki, üniversiteyi daha da ileriye götürebilecek projeler olmalı ki e, bu yoğun işe girmeye değmiş olsun. Doğrusu ben hem kendim şahsen hem de etrafımızdaki arkadaşlarımızla üniversiteyi daha da ileriye götürmek için bu sürece dahil olduk. Ve o niyetle göreve başladık. Tabii ki temel amaç burada Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ni daha kaliteli bir üniversite haline getirmek. Her anlamda. Bizim gündemimiz bu. Önümüzdeki süremiz boyunca da tek gündemimiz de bu olacak açıkçası. Üniversiteyi kalite anlamında daha da ileriye götürmek. Bir kaliteli üniversitenin hangi unsurlara sahip olması gerektiği konusunda hepimiz aşağı yukarı bazı fikirlere sahibiz. Ama ben günümüzde bir üniversitenin kaliteli üniversite olma yolunda ancak bilimsel projeler yapan ve zengin, kaliteli bir akademik kadroya sahip olan bir üniversite olmaktan geçtiğini düşünüyorum. Bu bağlamda ben göreve başladığımdan beri geçen süre içerisinde biz her şeyden önce öğretim üyelerinin mağduriyetlerini gidermeye odaklandık. Birçok öğretim üyesi kendi e, görevinde yükselme anlamına gelen kadro talepleri vardı. E, bu bizim için öncelikli bir meseleydi. Çünkü biz insan yoğunluklu bir kurumuz ve insanın yaptığı çalışmalarla ilerleyen bir kurumuz. Hem eğitim öğretim hem de bilimsel çalışma anlamında. Dolayısıyla bizim hocalarımızın e, mağduriyetlerini gidermemiz asıl başlangıç noktası olmalıydı. E, mutlulukla görüyorum ki geçtiğimiz sekiz aylık bir süre bu işler için çok uzun bir süre sayılmamış olsa bile, sayılamayacak olsa bile Ee, çok sayıda akademik kadro ilan edebildik. Dışarıdan yeni hocalar kazandırdık üniversitemize ve içeriden yükselmeyi hak etmiş hocalar bu kadroları kullanabildiler ve bu rahatlama üniversitenin genelinde hissedilmeye başlandı. Ee, nasipse bu çizgide devam edeceğiz. Üniversitemize daha e, fazla kaliteli öğretim üyesi kazandırma yönünde çalışmalarımız hep devam edecek. Böylece daha kaliteli eğitim öğretim, daha kaliteli bilimsel araştırmanın temel unsurlarından birisini gerçekleştirmiş olacağız. Öbür taraftan proje yapan bir üniversite gerçekten kendi hocalarına proje konusunda destek olan, onları teşvik eden, özendiren bir üniversite yönetimi olmalıydı. Proje koordinasyon merkezi kurduk. Orada çalışan e, koordinatöründen orada çalışan personeline kadar gerçekten çok ciddi bir çalışma gösteriyorlar. Her şeyden önce kendilerini eğitecek bir süreç yaşadılar. Çeşitli kurumları ziyaret ettiler. Burada eğitimler verildi. Bunları her bir fakülteye genişleteceğiz önümüzdeki süreçte. Bu birimleri, proje destek birimlerini. Bu proje destek birimleri hem kendileri proje yapıyorlar ya da yapacaklar, hem de proje yapmak isteyen hocalarımıza teknik destek verecekler. Nitekim mesela bizim hep söylediğimiz iki önemli proje vardı. Onun ikisini de projede koordinasyon merkezi hazırladı. Mesela bir tanesi rüzgar türbünü projesi. Onu biz proje olarak hazırlayıp bakanlığa sunduk. Bakanlıkta değerlendiriliyor şimdi. Kalkınma Bakanlığı'nda. Ve ciddi bir e, teşvik görüyor. Çünkü bizim üniversitemiz çevreci bir yaklaşımla kendi e, enerjisini kendisi üreten bir üniversite haline gelecek. Bu konuda kararlıyız. Bunun projesini hazırlayıp sunduk. Teleferik projesi dedik. Biz burada mesela Proje Koordinasyon Merkezi'nin çalışmalarıyla bir fizibilite çalışması yapıldı. Eğer kampüs içi ulaşımı rahatlatacaksak ki şu an kampüsün tepe noktasında üç öğrenci yurdu var. Bu yakın zamanlarda altı öğrenci yurduna çıkacak. Binlerce öğrencimiz orada kalıyor olacak ve onların ulaşım ihtiyaçlarına tek çözüm böyle bir sistem, raylı sistemin olamayacağı da fizibilite raporlarıyla ortaya çıkmış oldu. Ve biz bunu projelendirdik. Bunu projelendiren de Proje Koordinasyon Merkezi oldu. Ki bu yap işlet modeliyle yapılması gereken bir şey. Şu an maliyeti belli, kurulum maliyeti, işletim maliyeti belli, güzergahı belli. Ve biz bunu önümüzdeki süreçte yapabilecek bir e, firmaya havale edeceğimize inanıyoruz. E, İnşallah onu da çözmüş olacağız. Bir başkası hocaların e, projelerine maddi destek sağlamak istiyoruz dedik. B A P vasıtasıyla proje hazırlamış olan herkese destek vereceğimizi söyledik. Onu da projelendirdik. Ee, inanıyorum ki yakın zamanlarda onu da uygulamaya koymuş olacağız. E, bu anlamda gerçekten üniversitenin e, Son sekiz ayına baktığımız zaman çok olumlu gelişmeler var. Öğrencilerimizi rahatlatacak şeyler yapıyoruz. Mesela ÖSEM'de belki birazdan konuşuruz. Yaptığımız, yapmayı planladığımız şeyler var. Öbür taraftan üniversitenin gelecek yılki bütçesini ciddi oranda artıracak bir çalışma yaptık. Bu da önümüzdeki yıl üniversitede fiziki anlamda da aynı zamanda ciddi bir gelişme olacağını bize gösteriyor. Ee, tabii e, önemli birimler, faaliyet alanları var. Onlar e, daha detaylı konuşulması gereken meseleler. Devam eden projelerle ilgili bizim ciddi çabamız oldu. Mesela biz başladığımızda durma noktasına gelmiş cami inşaatını tekrar canlandırdık. Ve şu an inşaat büyük bir hızla devam ediyor.
O noktada hocam belli bazı medya kuruluşlarında çeşitli iddialar dile getiriliyor. İnşaatın yavaş ilerlediğine yönelik. E, konuya açıklık getirmek istersiniz diye düşünüyorum.
Şimdi gerçekten ben göreve başladığımda cami inşaatı devam etmiyordu. Durmuştu. Durmasının sebebi de e, yürüten firmanın önceden bazı planlama hataları yüzünden işe devam edemeyecek duruma gelmiş olması, böyle bir cesareti kalmamış olmasıydı. Ben e, bu inşaatın başlayıp devam etmesini sağlamak için e, gerekli olan her yerle görüştüm. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ile görüştüm, ilgili bakanlıkla görüştüm, Diyanet İşleri Başkanımızla görüştüm.
Bir hava manya durumu mu vardı hocam esasında?
Evet, yani o tür teknik sıkıntılar bizden önce planlanmış, maalesef çok dikkate alınmamış ama biz bunları çözebilmek için uğraştık ve çözdük. Ondan sonra firma inşaatı yapabilme cesaretine sahip olmuş oldu. Üstelik ben başladıktan beri bugüne kadar üç milyon lira cami inşaatına ödenek getirttik ki inşaat devam edebilsin diye. Hem teknik olarak hem de maddi olarak cami inşaatını büyük oranda destekledik, destekliyoruz. Sonuna kadar da destekleyeceğiz. Çünkü cami gerçekten bizim kampüsümüz için çok önemli. Binlerce öğrencimizin, personelimizin bulunduğu bir kampüs ve burada böyle bir caminin bulunması gerekiyor. Biz bunu nihayete erdireceğiz inşallah. Düzgün bir süreç sonucunda ortaya Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Camisi tamamlanmış olacak. Öte yandan Teknopark'ın bina temelini attık. Sözleşmesini yaptık ve bir inşaat firması Teknopark'ın çevre düzenlemesiyle beraber bina inşaatına başlamış oldu. İnşallah onu da tamamlamış olacağız önümüzdeki süreç içerisinde.
Evet hocam. Şöyle e, bütçe demişken e, bu sene iki bin on altı bütçesinde üniversitemizin bir yüzde yirmi altılık bir artış söz konusu. iki bin on üçe kıyasla da bir yüzde seksen doksanlık bir artış var. Bütçedeki bu artışı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, Gerçekten üniversitemizin bütçe artışı anlamında ciddi bir mesafe kat ettiğini bu yıl içerisinde biliyoruz. Bu şu an iki bin on altı yılı bütçesinin görüşmelerini şahsen ben üniversitenin rektörü olarak katıldım Ankara'da.
Hem Kalkınma Bakanlığı hem Maliye Bakanlığı'nda hem ilgili bakanlıklarla görüştük. Burada bizim kafamızda bitirmek istediğimiz ve başlatmak istediğimiz projeler vardı fiziki anlamda. Öte yandan personel anlamında da üniversitenin özellikle temizlik ve başka ihtiyaçlarını, güvenlik ihtiyaçlarını daha da iyi karşılayabilmek için personel artışına ihtiyaç vardı. Dolayısıyla bir biraz daha fazla bir bütçeye ihtiyaç vardı. Biz kampüsün bir giriş daha inşa edilmesini sağlamak istiyorduk kampüse ve onu ödeneğini almış olduk. Mesela işte İlahiyat Fakültesi kampüsümüzün olduğu noktadan bir giriş daha kampüse inşa edeceğiz. Dolayısıyla hastanenin önündeki, yeni yapılan hastanenin önündeki girişi biraz daha rahatlatmış olacağız. Dolayısıyla kampüse bir başka giriş daha inşa edilmiş olacak. Hastane inşaatını tamamlamak istiyorduk. Gerçekten onun için ihtiyaç duyduğumuz paranın tamamını aldık. Üstelik e, içinin makine teçhizatını oluşturabilmek için gerekli olan e, ödeneğin büyük bir kısmını almış olduk. Dolayısıyla e, özellikle bitirmek istediğimiz projeler anlamında ciddi bir noktaya gelmiş olduk. Bizim inşaat anlamında üniversitemizin önündeki en büyük önceliklerden bir tanesi başlayıp tamamlamak istediğimiz eğitim fakültesi kampüsünün yenilenmesi bizim için çok önemli. Çünkü orada can güvenliği yok. E, çok eski binalar var ve bizim üniversitemize yakışır şehir merkezinde yeni bir kampüs oluşturmak istiyoruz. Hatta onun için başladığından beri proje üzerinde çalışıyoruz. Genel mimari projenin e, tamamlanması sağlanabildi.
Hı hı.
Şu an detay proje üzerinde çalışılıyor. Ve bu kampüs her şeyden önce çok iyi bir e, konferans, konser salonu olabilecek bir yer inşaatı. Öbür taraftan konservatuvarı da dikkate alan bir eğitim fakültesi kampüsü inşaatı planlandı. Ee, görsel olarak da hazırlandı. Bu tabii maket çalışma ama aynı zamanda bir görsel çalışması da var bunun.
Hı hı.
Ee, çok da şık, estetik bir kampüs olacak. Çok da fonksiyonel bir kampüs olacak. Girişiyle birlikte boş bir alan bıraktık daha ferah bir ortam oluşsun diye. Ve burada mevcut hiçbir ağaca dokunmadan bu planlar yapıldı. Orada yeni yapılmış bir bina var. Sadece onu koruyarak diğerlerinin tamamının yenilenmesini içeren bir proje. İnşallah iki bin on altı yılı içerisinde başlayacağız ve inşaatı devam edecek. Ee, bu tabii üniversitenin önündeki fiziki anlamda en önemli projelerden bir tanesi. Personel yemekhanesi inşaatının projelendirmesini tamamladık ve üniversitemiz personelinin kullanabileceği seçkin, güzel bir manzarası olan, güzel bir noktada olan bir e, kafeterya ve yemekhane binası inşaatı önümüzdeki yılın başlarında başlayacak. Şu an projesi bitmek üzere.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim şu an Yamaç Restoran dediğimiz ama nispeten yetersiz kalan yerin dışında çok daha güzel bir alternatif oluşmuş olacak. Tabii bunlar üniversitemizin kampüs içerisinde kampüsü daha sportif, daha gezilebilir, rekreasyonu tamamlanmış bir kampüs haline getirmeye ilişkin projelerimizi de iki bin on altı yılı içerisinde uygulamaya başlayacağız.
Evet hocam, şöyle biraz da yönetim anlayışınıza esasında değinmek istiyorum. Ee, sekiz aydır yönetimdesiniz. Seçim zamanında da kampanyanızda üniversitenin belli bir ideolojinin uzantıları tarafından yönetildiğine yönelik çok eleştiri getirdiniz. Kampanyanızda da oldukça yer tutmuştu bu eleştiriniz. Ee, bu yönetim anlayışınızdaki değişikliği, yani üniversite üniversiteden yönetiliyor diyebilir miyiz?
Evet. Şimdi aslında ben üniversitenin yönetimine ve Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ne hiç yabancı olmayan birisiyim biliyorsunuz. iki bin on bir yılı içerisinde bir önceki rektörün başladığı dönemde rektör yardımcısı olarak başladım. Daha önceki yıllarda uzun süre yöneticilik yaptım bu üniversite içerisinde. Ve e, rektör yardımcısı olarak başladığım zaman gördüğüm şey aynen biraz önce ifade ettiğiniz şeydi. Üniversitenin belli bir ideolojik yapılanmaya e, ortam oluşturabilecek bir zihniyetle yönetildiğini görmeye başladık. Bu tabii kabul edilebilir bir şey değildi. Üstelik bunu başka e, kisveler altında yapmaya e, çalıştılar. Örneğin güya işte e, mütedeyyin, muhafazakar insanların yönetime gelmesiymiş gibi göstererek aslında o spesifik ideolojiden olmayan diğer muhafazakar insanları da ezen, dışlayan bir yönetim oluşturdular. Bugün hala o sesleri duyup hayretle izliyorum. Böyle hani <clears throat> muhafazakar kesim şudur budur derken aslında kendi yapılanmalarını öyleymiş gibi sunmaya çalışan ve böylece aslında belli bir kesimin sempatisini hala kazanmayı planlayan, kazanabileceğini zanneden bir yapılanma maalesef var. O zaman üniversitenin yönetimine hakim olan anlayış bu hale gelmişti. Büyük bir üzüntüyle hepimiz izledik ama neyse ki bu devlet, ben hep söylediğim gibi bu millet böyle basit çıkar hesaplarıyla alt edilebilecek bir millet değil. Her zaman olduğu gibi yine basiretini göstermiştir ve sonuçta üniversite olması gereken çizgiye geliyor. Ben Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde bizim dönemimizle birlikte e, üniversitenin normalleşmesi dönemi diyorum. İdeolojik saplantıları olan kişilerle e, kişilere mesafemiz her zaman var bu üniversite içerisinde. Ama onun dışında ideolojisini üniversiteye yansıtmayan, bilimine yansıtmayan, çalışan, kendini geliştiren, öğrencilerimizi geliştirmeye gayret gösteren, bilimsel çalışma yapan her hocamızın yanındayız, destekçisiyiz. O anlamda üniversite olması gereken çizgiye geldi. Dolayısıyla biz adalet ve liyakat temeline dayanan bir anlayışı bu üniversitede yönetimde esas prensip olarak uyguluyoruz. Dediğim gibi ideolojik saplantıları olan, belli ideolojilerin uzantıları olan kişilerle ya da gruplarla bizim hiçbir yakınlığımız olamaz. Ama gerçekten işini düzgün yapan ve kendini geliştiren, üniversiteyi geliştiren hocalarımıza desteğimiz her zaman olacaktır. O anlamda da ben e, üniversitenin olması gereken çizgiye geldiğini bu yönetimle birlikte düşünüyorum.
Konuşmanızın başında ÖSEM'deki gelişmelerden bahsetmiştik. Bir giriş yapmıştınız esasında. Detay isteyeceğim sizden hocam.
Evet. Şimdi tabii bir Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi çok büyük bir üniversite öğrenci sayısı açısından. kırk altı binin üzerinde bir öğrenci sayımız var. Tabii bu bizim için büyük bir e, camia olduğumuzu gösteren bir unsur. Dolayısıyla öğrencilerimizin talepleri, kampüs içi e, düzenleri, talepleri, bunlar bizim için çok önemli şeyler. E, o anlamda ben öğrencilerimizin kullandığı mekanlar, başta tabii ulaşım olmak üzere o teleferik projesinin ortaya çıkması da öğrencilerimizin merkez alan bir proje. Öbür taraftan kampüs içerisinde kullandığı mekanların kalitesi. Bunlar benim çok yakından ilgilendiğim şeyler. Yazın mesela daha öğrencilerimiz henüz yaz tatilindeyken ben ben ve etrafımdaki yönetimden arkadaşlarla tek tek gezdik fakülteleri. Mesela Fen Edebiyat Fakültesi içerisindeki fiziki aksaklıkları tespit ettik. ÖSEM. ÖSEM'i gördüğümde üzüldüm gerçekten de. Neredeyse bütün kampüsteki öğrencilerimizin yoğun kullandığı bir mekan. Yani tertip düzen anlamında çok kötü bir noktaya getirilmiş. Her tarafta dükkanlar var, bilmem ne var. Yani böyle yani bir çarşı pazar haline getirilmiş bir öğrenci etkinlik merkezi, böyle bir şey olmamalı. Çok daha nezih, öğrencilerimize yakışır bir ortam olmalı. O yüzden ben her şeyden önce ÖSEM'in bir toparlanmasıyla yola başlanması gerektiğini düşündüm. Yazdan bu tarafa işte bütün duvarlarındaki aksaklıklar giderildi, boyandı, tertemiz.
Sık sık da ziyaret ediyorsunuz hocam orayı.
Evet, sık sık da ziyaret ediyorum. Ee, öte yandan bütün masa ve sandalyelerini değiştirdik. Öğrencilerimizin yemek yediği masaları ve sandalyeleri değiştirdik. Onlara daha nezih ortamlar oluşturmaya çalıştık. Öğrencilerimizin yemek alma, fiş alma kuyruğundan kurtulmasını sağlamak için makinalar sipariş ediyoruz şimdi. Kendi kartlarıyla para yükleyebilecekleri, kendi kartlarına ve yemek alabilecekleri bir sistem oluşturmaya çalışıyoruz. Yemek firmasına özellikle uyararak orada çalışan personellerin sayısını artırdık ki öğrencilerimiz kuyrukta çok beklemesinler veya bir karmaşa oluşmasın. Onu da sağladık. ÖSEM'le ilgili oranın daha nezih bir ortam haline gelmesini elimizden geleni yapıyoruz. Personel yemekhanesi yapıldıktan sonra orası tamamen bir öğrenci merkezi olacak. Öğrencilerin kullandığı bir merkez olacak. Daha ferah, daha nezih bir ortam oluşturacağız orada. Bu konuda kararlıyız. Öğrencilerimizin bu anlamda biraz sabırlı olmasını bekliyorum. Eskiden kalan bütün olumsuzlukları zamanla sileceğiz. Tabii öğrencilerimizin kampüsteki diğer sıkıntıları bizim için her zaman önemli. Ben söylüyorum, öğrencilerimizin bize ilettiği unsurlar. Kütüphanemizin e, fiziki mekan anlamında geçmiş dönemde rahatladığını kabul ediyoruz. Gerçekten bu iyi bir katkı olmuştur. Ama içerik anlamında gerçekten bir popülist yaklaşım uygulanmıştır.
Neredeyse sadece bağışlara dayanan bir üniversite kütüphanesi anlayışı. Ama biz şu an öğrencilerimizin aradığı güncel kaynakları rahatlıkla bulabileceği bir kütüphane olması için e, güncel kitapları satın alan bir kütüphane haline getiriyoruz. O konuda öğrencilerimiz müsterih olsunlar. O bizim için büyük bir öncelik. Çanakkale on sekiz Mart Kütüphanesi çok daha kaliteli bir akademik kütüphane olacak. Oradaki e, düzen, intizam bizim hep yakından takip ettiğimiz bir şey. E, hiçbir şekilde e, bir sıkıntı hissetmesinler kütüphane ile ilgili de. Öğrencilerimiz için, akademisyenlerimiz için çok önemli. Ona özel önem veriyoruz. Bundan sonra da vereceğiz.
Hocam son olarak e, üniversitemizin gazetesine veriyorsunuz bu demeçleri. E, yeni yayın hayatına başlayacak olan üniversite gazetemizin hazırlıkları devam ediyor. Ve e, siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Gerçekten bu beni çok mutlu etti. Bu gazete e, üniversitemiz içerisinde e, olan biteni derleyip toplayıp e, belki biraz da bazı e, hocaların yorumlarını da katıp e, işte okuyucularına ulaştıracak bir araç olması anlamında gerçekten çok sevindirici bir şey. Hala gazete önemli. Böyle elimize alıp okuyacağımız bir gazete hala çok önemli. Üstelik bu öğrencilerimize de yoğun biçimde ulaşacak. Onlar da üniversitelerini daha iyi takip etme imkanına sahip olacaklar. Yani manipülatif ortamlardan ziyade işte sosyal paylaşım sitelerindeki işte niçin konulduğu hiç belli olmayan ama tahmin edebileceğimiz kötü emellerle konulduğu, paylaşıldığı bilinen haberleri doğruymuş gibi algılamak durumunda olan öğrencilerimiz olabiliyor. Çünkü hani gördüğünüz, okuduğunuz haberi acaba diye düşünüyorsunuz. Ee, ne kadar yanlış ve yanıltıcı olsa bile. O anlamda doğru kanal oluşturma anlamında çok güzel bir seçenek olacaktır bu. Ee, İnşallah daha fazla öğrencimize e, ve hocalarımıza ulaşacaktır bu zamanla. Ee, ben emeği geçen arkadaşlarımıza, sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah e, daha iyi noktalara gelecek e, bu yayın.
Hocam ilginiz için teşekkür ederiz. Bizi ağırladınız.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.